Bu işler böyle. Bir anda yükselebiliyorsun, bir anda en dibe batabiliyorsun.
I don't believe you, no. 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 I don't believe.
Paskalya tavşanına yine geldim. Yumurtaları şaman hesabımıza verdik. Parça parça alacağım 15'li olarak. Toplu olarak vermeyeceğim. Şansımızı biraz arttırmak istiyorum. İlkinden verelim şöyle hemen. Mor iksir K çıktı 20 tane. Pardon 60 tane vermiş. Ne vereceksin bize bakalım. Kırmızı iksir verdi. Yine alalım. Çan çiçeği verdi 60 tane. Bence güzel. Bunları da pazarımıza kurarız yine. Çan çiçekleri para ediyordu sanırım. Bu arada araştırmacının özütü etkinliği başladı. Bu da depolanabiliyormuş. Bu da güzel oldu. Tekrardan 10 level bir hesap açtım. Diğer 20 levelin spotları bitmişti. Ve 20 levellik bir metin buldum. Slotlardan kaçarak kesmeye devam ediyorum. Ve Paskalya yumurtası görüyorum. Büyülü yumurta düşmüş. Güzel. Ve bir diğer Paskalya metninin daha sonuna doğru geliyoruz. Burada biraz eldiven takalım. Değerli taş parçası alabiliriz buradan. Tamamdır. Büyülü yumurta görmüyorum, düşmedi. Bu arada ikinci araştırmacının özütü çıktı. Bu da güzel. Ve 10 levellik Paskalya bulduk. Bunu da kesiyoruz. Bakalım düşecek mi? İkinci büyülü yumurta da geldi. Buradan da beyaz inci aldık. 2 eme satarız bunu da. Ve bu arada üçüncü araştırmacının özeti de çıktı. 3'te 3 yaptık üzüntü metninden. Bir şöyle 20 tane 25 tane düşürebilsek güzel olabilir. Bir Paskalya'nın daha sonuna geliyoruz diyecektim. Aşırı fazla vurmaya başladılar. Level almayalım abi. Şunları biraz keselim hemen. Bakalım büyülü yumurta alabileceğiz mi? Tahta kolye görüyorum yerde. Tamamdır. Büyülü yumurta varmış. Buradan da alabildik sonunda. Buradan da mavi ejderha fasulyesi düştü. Ve 5. kestiğim üzüntü metninden de 5. araştırmacının özütü düştü. Büyülü yumurtadan da 30k, 10k, 10 dakika kalmış diğeri de. Hiç sorun değil. Onu da açarız. 10 level hesabımızda farmımızda bitirdik. Bunları da bir atalım yere. Fazlalık olmaya başladı. Şiddetli vuruş vardı. Ateşli ok. Uçan tılsım. Şiddetli vuruş. Biraz hava ver abi. Ateşli ok çıktı. Hamle var. Bunu da atalım. Hayalet vuruşu var. Kılıç çemberi var. Tekrarlanan atış var. Büyülü zırh. Bu güzel. Satarız bunu. Hızlı saldırı var. Saldırı artı. Tekrarlanan atış. Yansıtma. Bunu da satabiliriz. Kılıç çemberi. Tekrarlanan atış. Ruh vuruşu, bunu da satabileceğimi düşünüyorum. Şimşek çağırma, parmak darbesi, şimşek atma, güçlü beden, bunu da alırlar. Ve sonuncusundan da kutsama çıktı. Yumurtamızın süresi de dolmuştur. 50k çıktı oradan da. Büyülü yumurtalardan item atma oranı sanırım %10 gibi bir şey. Asla çıkmıyor abi. Kaç tane açtık. Son 2 tane spotumuz kalmış. 1 saat boyunca devam edelim. Bakalım neler düşürebileceğiz.
Ve yine üzüntü metninden araştırmacının özeti düştü. Bu sanırım 6. oldu. 10 levellik Paskalya'nın da sonuna geldik. Buradan bakıyoruz hemen. Büyülü yumurtayı şu an görüyorum. İlkinden açalım. Güneş özütü çıktı. Güzel abi, arttırma kağıdı. Bu arada 2 tane arttırma kağıdı oldu. Arttırmak isteyen ulaşsın bana abi, atarız. Ve 20k çıktı sonunculardan da, hiç sorun değil. 20 levellik bir Paskalya daha bulduk. Bunu da kesiyoruz yavaş yavaş. Umarım ölmeyiz. Level aldık. 11 level olduk. Droplar kapandı. Büyülü yumurtayı görüyorum. Buradan da nar suyu aldık. BK'larımızı yine kastık. Combo ustalığından sonrası yeni BK'lar. Birincisi dehşet çıkmış. Bence güzel. Bunu 2M'e kadar satabiliriz. Çabukluk var. Kutsama var. Bu da güzel. Kılıç çevirme. Bu da güzel. Ejderha yardımı. Bu da güzel. Hava kılıcı düşmüş. Bunu da 17M'e kadar satabiliriz. Hayalet vuruşu var. 3 yönlü var. Büyülü keskinlik çıkmış. Yine suramızın BK'sı. Bu da güzel. Ve 3 yönlü kesme var. Uçan tılsım var. Güçlü beden çıkmış sonuncusundan da. Bu da güzel. Buradan da bir 20-25M gibi bir gelir elde ettik. Yumurtalarımızdan da 20K ve liderin kitabı çıktı. Ve suramıza yine girdik. İtemlerimiz satılmış ve 127M gibi bir para gelmiş abi. Sen mükemmel bir detaysın. 220M kadar paramız oldu. Artık gidelim bir 50 ep alalım. Ticaretlere akmak istiyorum bir an önce. 50 epi bulduk. 1 won 88M. Bunu alacağım artık. Pahalı mı alıyoruz, ucuz mu alıyoruz hiçbir fikrim yok. Bunu hemen kullanalım. Videoyu açmayı unutmuşuz. Hırsızın eldiveni aldık 7 günlük. Bu da bizim için yeterli zaten. 18 epimiz kaldı. 18 epe de balıkçılık kılavuzu alacağımı düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde event vardı. 7 günlük bizim için yeterli. Ama satın alındıktan sonra sınırlı süre diyor. O zaman bunu event gününde alırız. Ve ticaret camı almak istiyorum. O da 39 markaymış. 37 markamız var. Ticaret camını da yarın alırız mecburen. Hemen 10 level hesabıma girmek istiyorum. Bakalım site eldiveninin gücü ne kadarmış, ne kadar etkiliyor. Bir bakalım, ölçelim abi. 11 level hesabımıza girdik. Hemen yumurtalar da açalım. 100k ve 30k çıktı buradan da. Hemen bir dövüş metni buldum. Hemen metnimize dalmak istiyorum. Şu an item yağmuruna tutulduk diyebilirim. Şu an aşırı fazla item görüyorum. Abi fena drop aldık şu an. Galiba şu an gözlerim bozulacak. İtemlere bakar mısınız abi? Kolyeler, ayakkabılar aşırı fazla var. Bunlara hemen bir bakalım. HP'li gelebilir. Şurada da var. Büyülü yumurta da düşmüş bu arada. Okey kartları da var. Deri ayakkabılar da var. Abi 5 tane deri ayakkabısı düşürdük. 2 tane kolye. 6. ayakkabı geldi. Başka da yok sanırım. Daha ne düşebilirdi ki diyebiliriz. Ve az önceki büyülü yumurtaların süresi doldu. İlkini açıyoruz. Yine fire verdik. İkincisini açalım. Mavi ejderha fasulyesi verdi. Bu ikinci Fasulyemiz. Bunu da 20M'e satarız. Buradan da güzel para elde ettik. Pazar hesabımızda yine satışlar olmuş. Hemen bekletmeden almak istiyorum. Ve 28M kadar paramız gelmiş. Ve toplam miktarımız 66M'e kadar çıktı. Bu parayı biraz ticarete aktarmak istiyorum. Pazarlardan artı basma itemleri alıp düşürdüğümüz düşük level itemleri basacağız abi. Ama ilk önce bir ticaret camı alalım buradan. Şu an Nesne Market size gözükmüyor olabilir. Bu sorunu halen çözemedim. Bu arada balıkçılık kılavuzu aldım. 3-4 gün sonra balıkçılık eventi var. Bu da burada hazırda beklesin. Ticaret camımızdan ilk önce domuz kurdele almak istiyorum. Gümüş bilezik basacağız. Tahta ayakkabı basacağız. Bambu basacağız. Biraz da bakır küpemiz vardı. Onları basacağız. Bunlardan güzel gelir kaynağı elde edebiliriz. 3 tanesi 1'eme var. Bunu alalım. 3 tane de yeteceğini düşünüyorum. Bizde de vardı zaten. Biraz da yüz kremi çekelim. Bunlar ucuz zaten. 10 tanesi 500k. Daha fazla da yok sanırım. Bunu da çekelim hemen. Biraz da ayı safrası alalım. Fiyatları güzel. 2 tanesini 1M 400k'ya çeksek daha güzel olabilir. Anlık olarak 4 tane aldık. Şöyle de 6 tane olsun. Biraz da ayı ayak derisi çekeceğim. 3 tanesini 1M'e alalım şöyle. 2 tanesi de 1M'e var. Bunları da alalım. Buradan tam 6 tane lazım sanırım. Şöyle 2 tanesini 900k'ya da çekelim. Bu kadar da yeter aslında. Biraz da yıpranmış siyah üniforma alacağım. 10 tanesi 5M'e var. 82 tanesi 31M'e var. Bunu aslında alıp kar elde edebiliriz satarak. 5 tanesini 3.5M'e çekelim. Yeter aslında ama 5 tane daha alalım. Belki daha fazla artı 8'e geçirebiliriz. Ben itemleri hemen ayarlayıp geliyorum 5 dakika içinde.
5 minutes later.
İtemleri ayarlamaya gitmeden önce biraz çan çiçeği alayım, biraz kar edelim dedim. Ve durum bu abi. Araştırma aldık ucuzdan. Buradan 5-10M kar ederiz dedik ve 30M zarar ettik. Ben bu duruma nasıl düştüm halen anlamıyorum. O kadar da dikkat eden birisiyim. XL oluşturmalar burada. 200 tanesi de 9M. Her neyse sağlık olsun. Tekrardan kazanırız 30M'i. Hiç sorun değil. İtemlerimizi ayarladım. 29M kadar paramız var. Umarım hepsine yeter. Bunların hepsini 9'a kadar gideceğiz hiç durmadan. Ben bunların hepsini artı 5 veya artı 6 yapıp geliyorum hemen.
2 weeks later.
Ve an itibariyle bütün itemlerimiz artı 6 oldu. Bunları da beraber basalım artı 9'a kadar. Gümüş bilezikleri basıyorum hemen. İlki geçti artı 7'ye, güzel. İkincisini basıyoruz. 2 efsunlu. Demirciye neden konulmuyor bu? Tamamdır. Geçecek misin? Tabii ki yandı. Bakır kolyeleri ve gümüş kolyeleri artı 7 olarak satacağım. Tanesi 2M'e kadar gidebiliyor. Bunlar da güzel gelir kaynağı. Pek geçtiği de söylenemez aslında. İki tanesini yaktık. Şu an üçüncüsü geçti. Bakalım dördüncüsü de geldi. Beşincisi geliyor mu? Yandı. Sen de geçer misin abi? Geçti, güzel. 4 tane bakır kolyemiz var. Tanesi 2M'den 10M. Güzel para. Gümüş kolyenin ilki de geçti. İkincisi de geçti. Ve tahta kolyeyi basıyoruz. O da yandı. Bir efsunluydu. Her neyse. Bakır küpeleri basalım. 20M 30M'e kadar gidebilir. Fiyatlarına bakmadım ama kesinlikle para edeceğini düşünüyorum. Bunlar zaten kolay geçiyor. Dördüncüsü geliyor mu bakır küpenin?
Geldi, güzel. Biraz daha bambu deneyelim. Bambu geçiyor musun? Geçti. Bambuların geçmesi çok önemli. Bunlar da yüksek miktar ediyordur illaki. İkincisini basıyoruz. Bu da geçti. Üçüncüsü geçiyor mu? Hadi abi. Geçti. Sanırım buradan bir artı 9 alacağız gibi gözüküyor. Altın küpeyi de zevkine basıyorum. Geçti. Artı 7 oldu. Bakır küpeyi de basıyoruz. O da yandı. Bambuyu tekrar basalım. Bambu geçti, güzel. 4'te 4 yaptık. Yine geçiyor musun? Yandı. Tahta ayakkabılar bir tık önemli. Birincisinde bastık. Güzel oldu. İkincisine basıyorum. Geçecek misin? Geçti. Sen de geçiyor musun? Geçti. Bu da geçti. Dördüncüsü de basıyorum. Dördüncüsü yandı. Bence artı basma biraz güzeldi. Artı 7'ye kadar. Şimdi bunları bir 8'e basalım. Geçiyor musun? Geçmedi. İlkini yaktık. İkincisini basalım. İkincisi de yandı. Gümüş bileziği basalım. Geçiyor musun? Evet ve geçti, artı 8 oldu. Artı 9 alırız umarım. Bakır küpeyi basıyoruz. Malzeme yok. Artılı ayak derisi istiyor. Artısız almışız. Bunu hallederiz birazdan. Altın küpe de basılmadı bu arada. Bambulardan devam edelim. Çile istiyor. Çile de yok bizde. Hemen ben bunların malzemelerini ayarlayıp geliyorum 5 dakika içinde. Malzemelerimizi hemen toparlayıp geldim. Gümüş bileziğimizi 9'a vuruyorum abi acımadan. Ya da vurmasak mı? Biraz bakır küpe basalım artı 8'e. Yandı abi. İkincisini basıyorum, geçiyor musun? Geçti. Sen de geçer misin? Bu da yandı. Bambunun ilkini basıyorum hemen. Bu da yandı. Tekrar basalım. Abi yakmaman gerekiyor. Bu da yandı. Üçüncüsünü basalım. Bu da yandı. Böyle olmaması gerekiyordu. Kötü senaryoya hazırlanmamız gerekiyor sanırım. Ve ilk artı 8'imizi getirdik. Hemen gümüş bileziğimizi basmak istiyorum. O da yandı. Bu bize yapılır mı ya? Tekrardan bir tahta ayakkabı bastık ve yandı. Sen de geçiyor musun? Bu da yandı. Yakma daha fazla. Yapma bunu bize. Sonuncu tahta ayakkabıyı basıyorum. Evet ve geçti. İki tane artı 8 ayakkabı, bir tane bakır küpe artı 8 var. Umarım bir tane alırız ve kar elde ederiz. Bambuyu basıyorum. Evet ve ilk artı 9 geliyor mu? Gelmedi. Ardından tahta ayakkabıyı deniyorum. Bir efsunlu. Biraz evet hayır yapacağım. Geçmedi. Bakır küpe artı 9 olur musun? O da olmadı. Ve güzel bir zarar ettik. 5 won kazanabilirdik. 0 kazandık. Bu işler böyle. Bir anda yükselebiliyorsun. Bir anda en dibe batabiliyorsun. Kolyeleri de artı 8'e basmama gerek yok. Kırmızı kurdele istiyor, tanesi 10M. Bunlar da paramız olduğunda daha sonra basarız. Şimdilik bunları 2M'den satarız. Karımıza bakacağız. Aslında güzel bir basım oldu. İçerik oldu denilebilir. Bu yönden bakacağız artık duruma. Videomuzun burada sonuna geldik. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.